Herkese selam kofilerim, videoma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz başlıyorum. Biliyorsunuz ki Y G'nin eski kız grubu two N E one çok ünlü bir K-pop grubuydu. Blackpink çıkış yaptığında dağıldılar. Blackpink iki bin on yedi yılında As If It's Your Last adlı bir müzik albüm çıkardılar ve two N E one üyesi Minzy bir programda bu şarkıyı ilk önce bize verildiğini açıkladı. Şimdi daha iyi anlatacağım sizlere. Eski two N E one üyesi Minzy, Blackpink'in popüler şarkılarından birinin aslında two N E one için tasarlandığını açıkladı. Minzy, bir Ocak'ta K B S Cool F M'in Park Myung-soo's Radio Show'una özel konuk olarak katıldı. Bugün çeşitli hikayeler paylaştı ve çeşitli konular hakkında konuştu. Özellikle Minzy, Blackpink'in As If It's Your Last'ı two N E one'a verildiğini açıkladığında dinleyicilerin dikkatini çekti. Bu şarkı aslında two N E one'a demo şarkı olarak verilmişti. Onu kaydetmeye hazırlanıyorduk ama daha sonra pek çok iyi şarkı olduğu için kayıt yapmadık. Minzy, grubun Come Back Home albümünü hazırlarken onlara şarkının önerildiğini belirtti. Arkadaşlar, elimde bir C L'nin As If It's Your Last'ın söylediği bir kayıt var, size onu dinleteceğim ama bu ses kaydı ne kadar gerçek bilmiyorum ama araştırarak öyle bir şarkının kimsenin olmadığını öğrendim. Yani gerçekten de C L ses kaydını almış, hadi hep beraber dinleyelim.
어지러워 왜 어지러워 왜 걔 생각하고만 해. Yeah. 어지러워 왜 어지러워 왜 걔 생각하고만 해. Yeah.
Evet arkadaşlar, ses kaydı buydu. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nedir? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Bir sonraki videomda görüşürüz.